Atatürk'e olan en son demiştim arkadaşlar, Sabahattin Eyüboğlu Atatürk'e olan hayranlığıyla bilinir demiştik. Hani bu özelliğini bilin. Çok seviyormuş ve eserlerinde bol bol işliyormuş kendisi. Edebiyatımıza önemli çeviriler kazandırmıştır diyor arkadaşlar. Montaigne'in denemelerini Türkçe'ye çevirmiş. Bakın bence önemli. Çeviri şu kısmın altını çizelim. Montaigne'in denemelerini Fransız yazar Türkçe'ye çeviriyor. Artı arkadaşlar Ömer Hayyam'ın rubailerini de. Bu da bence hem de Cumhuriyet döneminde bunu yapıyor. Ve de La Fontaine'in fable'larını, bunu çok kişi yapıyor önce. Hani çok ayırt edici bir özellik olmaz ama Ömer Hayyam'ın rubaileri olsun, Montaigne'in denemeleri olsun, bunu Cumhuriyet döneminde yapması tabii ki bizim için önemli. Sonra arkadaşlar Anadolu'yu, Türk kültürünü en iyi yorumlayan yorumculardandır. Evet, Cumhuriyet döneminde biz bu yazar için öyle diyoruz arkadaşlar. Anadolu'yu Cumhuriyet döneminde en iyi yorumlayan sanatçımızdır Sabahattin Eyüboğlu. Onu da bilelim. Şimdi eserlerine geliyoruz arkadaşlar. Deneme, inceleme diyoruz. Yine ben önemleri sıralayacağım tabii ki. Ama inceleme adı altında belki hani Mavi Kara mesela onun çok ünlü bir denemesidir. Ama sormamaları lazım deneme sorulmadığına göre. Sanat ve edebiyat üzerine deneme inceleme kısmı var. Yunus Emre'ye selamlar diye. Onu işaretlemesek de olur. Yani Sabahattin Eyüboğlu arkadaşlar eşittir mavi ve kara. Hani böyle bilelim. Çok önemlidir o. Bir de yukarıda saydığım az önceki özellikler. Atatürk hayranlığı, önemli çeviriler, kendisi hümanizm, hümanist tutumlu bir yazardır, şair değil diyoruz. Evet, geldik arkadaşlar Suud Kemal Yetkin. Sanat, estetik, felsefe, resim, İslam sanatları çok çok zengin bir yazarımız arkadaşlar. Cumhuriyet dönemine damgasını vuran, öyle diyeyim. Kendisi aynı zamanda bir profesördür. Yani öyle rastgele eserlerde yazmıyor. Birçok alanda, hani mesela özellikle estetik bakar mısınız arkadaşlar? Felsefe var, resim var konusunda eserler vermiştir diyor. Deneme ve eleştiri türündeki eserleriyle tanınmıştır. Deneme türünde çok başarılıdır. Evet, günlerin götürdüğünden bunu anlıyoruz. Ve de sade, anlaşılır, açık bir dili vardır arkadaşlar. Herkesin anlayabileceği sade bir dil kullanmaya özen göstermiştir. Peki denemeleri hangileri ünlü arkadaşlar? Tabii ki günlerin götürdüğü. Bu çok önemli. Yokuşa Doğru ve Düşün Payı arkadaşlar. 3 tane önemli eserimiz var. Ama dediğim gibi yani şahsı sorsalar bile denemelerini sormayacaklardır arkadaşlar. O şekilde bilelim.
Salah Birsel, evet işte bunu geçemiyoruz arkadaşlar. Günlük yazıyor, roman yazıyor, şiirleri var ve de çok çok böyle ünlü arkadaşlar birkaç şeyi var. Mesela Dört Köşeli Üçgen diye bir roman yazıyor veya işte Kikirikname ki bence mutlaka duydunuz. Bir şiiri var, bu da ilginçtir, ismi de ilginçtir. Salah Birsel arkadaşlar hem şairdir Cumhuriyet döneminde hem de deneme yazarıdır. Şimdi biz o zaman deneme kısmı ile ilgilenmiyoruz. Diğer kısımlarıyla ilgilenelim. Şair ve deneme yazarı. Tarzında ironik arkadaşlar tarzıyla diyor ki insanların günlük hayatından kesitler vermiştir. O zaman bu yazarımız günlük hayatı işliyormuş. Deneme, anı, günlük türleriyle tanınmıştır. Önceleri garip şiirinden etkilenmiş. Bakın arkadaşlar şiir yazarken önce garip şiirinden etkileniyor. Sonra bırakıyor tabii ki onu. Bağımsız, kendine has bir şiir dili oluşturmuştur diyoruz. Eserlerine gelelim. Arkadaşlar şiir, Kikirikname, sorularda ben görüyorum. Yani siz de görürsünüz, çözüyorsunuz veya çözecekseniz. Hacivat'ın Karısı, Dünya İşleri diye 3 tane önemli şiir. Salah Birsel'in arkadaşlar. Deneme var. Keçi Çobanı, Kuzu Çobanı, Boğaziçi Şıngır Mıngır, Kahveler Kitabı, Ahbeyoğlu, Vahbeyoğlu. Arkadaşlar bunlar çok önemli olmasına rağmen hani ben şu an önemsemiyorum. Çünkü dediğim gibi deneme sormamaları lazım. Yani ÖSYM bir sürpriz yapmasın kesinlikle. O yüzden onu bırakalım. Ama isterseniz siz yine bakarsınız. Günlük, Hacivat Günlüğü arkadaşlar ve de Nezleli Karga. Ben şöyle şuna bir tane yıldız koyuyorum. Salah Birsel'in Nezleli Karga günlüğünü arkadaşlar ben sorularda bol bol görüyorum. Roman, Dört Köşeli Üçgen diye bir romanımız var. Kendisi çok iyi bir denemeci olmasına rağmen arkadaşlar roman da yazıyor. Ve hani dediğim gibi normalde bir türde çok ünlüyseniz diğer türü sormazlar ama dört köşeli üçgen arkadaşlar böyle azıcık da olsa şeylerin içine giriyor. Ben hani görebiliyorum. Demek ki adam önemli ki o şeyini de soruyorlar. Salah Birsel böyle arkadaşlar. Evet, biz geldik şimdi Cumhuriyet döneminin ünlü düşünürü Cemil Meriç. Arkadaşlar bence bunu tanıyorsunuz. Kendisi ama yani kördür. Mutlaka fotoğrafına bir yerde denk geldiniz. Hep böyle kitaba eğilmiş bir şekilde bir fotoğrafı vardır. Gören var mı arkadaşlar? Bu tarz fotoğrafı. <laughs> Tabii gördünüz de.
Kimse görmemiş. Peki devam edelim arkadaşlar. Ya da gördüğünüz tanımadığınız o anda öyle şey de olabilir. Cemil Meriç arkadaşlar kendisi deneme ustasıdır. Deneme türünün usta isimlerindendir. Hisar dergisinde Fil Dişi Kule'den başlığıyla denemeler yazmıştır. Bakın arkadaşlar bu dergiyi kullanıyor. Şu başlığı bilmekte fayda var. Fil Dişi Kule'den. Eserlerinin yani o yazdığı yazılarına bu ismi veriyor arkadaşlar. Sosyoloji alanında önemli. Evet, sosyoloji ne demekti? Halk bilimi demekti değil mi? Arkadaşlar halk bilimi alanında kendisi önemli çalışmalar yapmıştır. İnsan üzerine yani öyle diyeyim, insan üzerine eğilmeyi başarmıştır. Eserlerinde Doğu-Batı kültürünü işlemiştir arkadaşlar. Bakın, evet. Şu özellikle. Peki bunu nasıl işliyor arkadaşlar Doğu-Batı kültürünü? Hani şu şekilde, işte yani bizim kültürümüz var. Batı'dan aldığımız bir kültür var. İkisini kaynaştırdık ama maalesef Batı kültürü biraz daha öne çıktı. Kendi kültürümüzü unuttuk. Ya da Batı'nın kültürünü, teknolojisini yanlış anladık. Hani böyle biraz aslında eleştiriyordu arkadaşlar bu Doğu-Batı kültürünü anlatırken. Yani kendi kültürümüzden kopmamamız gerektiğini hep söylemeye çalışmıştır. Sürekli öğrenen, öğrendiklerini insanlara anlatan her düşünceye açık bir düşünürdür. Evet arkadaşlar mesela başta ben düşünür diye girdim. Gerçekten bu dönemde bu adam Cemil Meriç düşünür olarak geçen istisna kişilerden biridir. Hem halkla iç içe olması, onlara anlatmaya çalışması, hem de sürekli öğrenmesi ve öğrendiklerini anlatması. Yani hakkını vermek lazım. Dediği gibi gerçekten düşünür sözünü hak ediyor. Eserlerine gelelim. Arkadaşlar deneme inceleme diye geçiyor. Kitaplarınızda da böyle geçmesi lazım. Sadece deneme diye veremiyoruz o yüzden. 40 Ambar, Bu Ülke, arkadaşlar Umran'dan Uygarlığa, Mağaradakiler, işte bunlar bizim için önemli. Özellikle Umran'dan Uygarlığa o Doğu Batı kültürünü çok çok güzel anlatmıştır. Yani tam böyle hani istediğimiz tarzda karşımıza çıkarmıştır. Cemil Meriç. Evet, gelelim arkadaşlar Mehmet Kaplan. Mehmet Kaplan daha çok inceleme yazısı. Arkadaşlar ben üniversitedeyken edebiyat bölümünde çok okumuştuk bunun kitaplarını. Okumuştuk derken ders olarak. Hani birçok işte şiir olsun, şey olsun derslerimizi bu yazarın kitabından işliyorduk. Hani son dönemde de çok önemli bir şair. Eleştiri ve inceleme yazısı ki bence arkadaşlar inceleme yazıları çok önemli. Hani inceleme deyince aklıma bu gelir benim. Yeni Türk Edebiyatı profesörüdür. Evet arkadaşlar, kendisi üniversitelerde eğitim vermiş, çeşitli üniversitelerde bölümler açmış hatta. Dediğim gibi kitapları üniversitelerde Türkçe öğretmenliği ve edebiyat öğretmenliği bölümlerinde okutulan bir adamdır. Yakından da kendisini tanırım ben. Çok fazla işlemişizdir. Deneme inceleme, arkadaşlar nesillerin ruhu var. Bu önemlidir. En önemlisi hatta. Kültür ve Dil diye bir eseri daha var. Nesillerin ruhu tabii ki bir kat daha bizim için önemli. Evet arkadaşlar, gelelim Falih Rıfkı Atay. Bana göre arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği bir yazar. Sorularda falan yine siz de görürsünüz. Çünkü aslında denemesinden, her şeyden ziyade çok fazla deneme yazan biri değil zaten. İnceleme yazıları var ama onlar da önemli değil. Bizim için önemli olan bu adamda arkadaşlar gezi yazısıdır ve de anıdır. Çankaya, Zeytindağı bunlar çok çok ünlüdür. Özellikle Atatürk'ü anlattığı için sorularda ben bol bol bunu görürüm. Falih Rıfkı Atay önemlidir arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Diyor ki yazar Atatürk'e olan hayranlığı ile bilinir. Yine şunun altını bir çizelim. Atatürk dönemi anılarını ve Atatürk'ün yaşamını, bakın Çankaya adlı. Evet, işte bu önemli arkadaşlar. Çankaya adlı eserinde anlatmıştır diyor. Gezi yazısının edebiyatımızda gelişmesini sağlamıştır. Evet arkadaşlar, gezi yazısını Cumhuriyet döneminde tür olarak hani gelişmesini sağlayan kişidir gerçekten. Yazdıklarından da bunu görüyoruz aslında. Anı türünde de diyor ki önemli eserler vermiştir. Akıcı ve kuvvetli bir dili vardır. Şöyle o zaman arkadaşlar, gezi yazısının edebiyatımızda gelişmesini sağlamıştır. Ben bunu komple çizeyim. Anı türünde evet, dili kuvvetlidir, kendini okutur, akıcıdır. O da doğru. Eserlerine gelecek olursak. Arkadaşlar gezi yazısı, Zeytin Dağı, Çankaya, Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, yani hepsini çizeceğim neredeyse, Tuna Kıyıları ve Taymis Kıyıları diye önemli gezi yazıları var. Özellikle hangisi derseniz arkadaşlar tabii ki Zeytin Dağı, Deniz Aşırı, ve Tuna kıyıları bizim için önemlidir. Şimdi bunları arkadaşlar Çankaya ve Zeytin Dağı anı olarak da çünkü hani kendisinin nasıl diyelim hayatından yararlanıp yazdığı için de aynı zamanda bunlar anı özelliği gösteriyor. O zaman Çankaya ve Zeytin Dağı'nı yine çizelim. Bir tane daha var. O da Ateş ve Güneş. O zaman arkadaşlar Falih Rıfkı Atay, kendisi Atatürk hayranı. Atatürk'ün hayatını, Atatürk dönemi anılarını Çankaya'da anlatıyor. Demek ki Çankaya birinci sırada. Çok çok önemli. Sonra önemli gezi yazıları var. Gezi yazısının bizde Cumhuriyet döneminde gelişmesini sağladı. O yüzden de önemlidir. Evet, Ruşen Eşref Ünaydın. Arkadaşlar, röportaj deyince Cumhuriyet'te yine aklımıza gelmesi gereken yazarlardan bir tanesi. Zaten Atatürk'le yani Atatürk'ü ilk defa röportaj yoluyla tanıtan bir yazarımızdır. O yüzden de önemli. Hani mülakat, röportaj öyle diyeyim. İki ismi de kullanabiliriz. O zaman şunun altını edebiyatımızda röportaj türündeki eserleriyle tanınır. Atatürk'ü röportaj yoluyla ilk defa Türk okuyucusuna tanıtmıştır. Bakın arkadaşlar ilk diyoruz. Röportaj yoluyla ilk defa Türk okuyucusuna tanıtmıştır. Ruşen Eşref Ünaydın arkadaşlar yaşadığı dönemde kendisi de bizzat milli mücadeleye katılıyor. Burası da bence çok önemli. Hani öyle sadece yazmakla kalmamış, milli mücadeleye kendisi de katılmıştır. Eserlerine gelecek olursak arkadaşlar röportaj mülakat diye geçer. Yani bazen bazı kitaplarda görüyorum sadece mülakat da diyorlar. Hiç sorun değil. İkisi aynı şey. Yani aklınızda bulunsun. Eğer Ruşen Eşref Ünaydın röportaj veya mülakat derlerse diyorlar ki bu bir. Çok önemli. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'le mülakat. Ve bu da yukarıda bahsettiğimiz arkadaşlar ilk defa Atatürk'le röportaj yapıp bunu yayınlayan kişi Cumhuriyet döneminde. Çanakkale'de savaşanlar dediler ki, tabii o da var ama o çok önemli değil bizim için. Onun altını çizmeyelim. Evet, gelelim Şevket Rado. Arkadaşlar bizim sohbetçimiz Eşref Saat. Biz bunu bununla tanıyoruz. Edebiyat dünyası da bununla tanıdı. Bu sohbeti çok ünlüdür. Diyor ki yazar sohbet türündeki eserleriyle. Tamam, Şevket Rado'yu bu şekilde hatırlayalım o zaman. Türk Dili dergisinde Türk Dili ile ilgili yazılar yazmıştır.
Şu dergimizde arkadaşlar önemli yazıları vardır. Şöyle çizeyim ben. Eserleri Şevket Rado arkadaşlar Eşref Saat, Eşref Saati diye bazen kitaplarda öyle yazıyorlar. Bilmiyorum, belki sizdeki kitaplarda da öyle yazar. Aslında iyi yok arkadaşlar. Olmaması gerekiyor. Ama dediğim gibi bazı kaynaklar koymuş, hiç de sorun değil. Eşref Saat, Eşref Saati. Yani siz yeter ki ezberleyin. Soruda gördüğünüzde aklınıza gelsin, gerisi önemli değil. Ümit Dünyası var. Onun da altını çizelim. Ve de Hayat Böyledir arkadaşlar. Sonra Gezi yazısı kendisi sohbet türünde vermesine rağmen arkadaşlar Amerika Masalı diye bir de gezi yazısı yazmıştır Şevket Rado. Evet. Gelelim arkadaşlar İsmail Habib Sevük. İsmail Habib arkadaşlar kendisi aynı zamanda bir tarihçidir. Hani yazar olmasına rağmen tarih alanında çalışmaları hatta çok önemli bir tane var. Oraya yazdım zaten şu anda. Tarihçi ve yazar öyle diyelim. Aynı zamanda gezi yazısı var ki bir tane gezi yazısı bizim için çok önemli. Tuna'dan Batı'ya. Ama şuradan bir başlayalım önce. Yazar diyor ki arkadaşlar Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi eserin ismine bakın. Bu eseriyle tanınmıştır edebiyat dünyasında. Kendisi edebiyat tarihçisidir. Evet, yazdığı eserden de belli zaten arkadaşlar. Ve de gezi ve hatıra türünde eserler vermiştir. Şimdi anı, hatıra arkadaşlar o zamanlar. Gezisi de Tuna'dan Batı'ya. Evet, yurttan yazılar da var arkadaşlar ama o bizim için önemli değil. Özellikle o Tuna'dan Batı'ya bizim için önemlidir. Benim en çok gördüğüm bu. Yani diğerini çok fazla görmüyorum. Evet, Şevket Süreyya Aydemir arkadaşlar. Şevket Süreyya'nın tarzı arkadaşlar bu Cumhuriyet döneminde nasıl diyelim yazı yazan, deneme işte şey ustası olan kişilere göre biraz daha farklıdır. Kendisi Marksist bir anlayışa sahiptir. Yani toplumcu gerçekçileri hatırlayın, Nazım Hikmet'i hatırlayın. Yani biraz onların yolundandır diyebiliriz. Önce Turancı arkadaşlar. Ama ben sorayım size, Turancı derken ne anlıyorsunuz?
Türkçülük mü hocam?
Evet, çok güzel. Türkçülük arkadaşlar, Turan, Türk, Ziya Gökalp'i düşünün. Önce kendisi bu tarzda ama daha sonra yazmaya devam ettikçe arkadaşlar fikir değişiyor. Marksist anlayışı savunuyor. Yani dediğim gibi toplumcu gerçekçileri düşünün, Nazım Hikmet'i düşünün. Onlarla aynı sosyalist düşüncede. Şevket Süreyya Aydemir arkadaşlar Kemalizmi bir ideoloji haline getirmeye çalışmıştır.
Pardon. Diyor ki Kemalizmi arkadaşlar şöyle bir ideoloji haline, o zaman Kemalizm arkadaşlar, yani Atatürk'le ilgili var olan şeyleri ideoloji haline getirmeye çalışan kişi kim oluyor? Şevket Süreyya Aydemir. Hani bunu bilelim, aklımızda kalsın. Biyografi türündeki eserleri ünlüdür. Evet arkadaşlar, biyografinin ne olduğunu biliyoruz. Başkasının hayatını anlatan eserler demek. Sonra Yakup Kadri, Vedat Nedim Tör gibi arkadaşlarıyla Kadro dergisini çıkarmıştır. Şöyle, şunu arkadaşlar bilelim. Kiminle çıkarıyor bunu? Yakup Kadri ile Vedat Nedim Tör ile. Şimdi arkadaşlar edebiyatımızdaki dergiler önemli. Çünkü hani zaten Cumhuriyet döneminde ben kaç tane dergi saydım ki? Çok fazla dergi yok. Olanlar da önemlidir. Yani verdiğim dergiler lütfen aklınızda kalsın. Mesela Kadroda kalsın. Hani çıkarmışlarsa bizim edebiyatımız için çok önemli oluyor. Cumhuriyet döneminde çıkarmak kolay olmadığı için aslında biraz. O yüzden dergi isimleri ya önemlidir. Nasıl önemlidir? Tabii ki direkt soru olarak sormazlar. Öncülde verirler arkadaşlar, paragrafın içine koyarlar. Anahtar sözcük olarak kullanabilirler. Yani işte atıyorum Diriliş mesela, Yaprak, işte Yaprak dergisini düşünün, Garipçilerin. Yani bunu soruda verirler, öncülde verirler. Sizin soruyu çözmeniz çok daha kolay olur. O yüzden dergi isimleri önemli. Hani kocaman kalkıp bir soruyu tabii ki dergiye ayırmazlar. Ya da şıklarda işte hangisi hangisine aittir tarzında gibi öyle bir soru gelebilir. Kadro dergisini çıkardı dedik. Arkadaşlar romanı var. Suyu Arayan Adam diye. Biz onun altını şöyle bir <clears throat> çizelim. Ve de yukarıda bahsettik. Biz biyografi türünde eserleri ünlüdür ve önemlidir. İki tane biyografisi var arkadaşlar. Tek Adam. Tek Adam'da şu biyografide arkadaşlar Atatürk'ün hayatı, işte yaptıkları anlatılır. İkinci adamda, ben niye onu şey yapmamışım, neyse. Şu ikinci adam ise arkadaşlar şuraya yazayım hemen yanına. Bu ikinci adam diye kastettiği kişi İsmet İnönü. Şöyle bilelim. Onu yazmamışım çünkü. Tek adam Atatürk'ün biyografisi. İkinci adam İsmet İnönü'nün biyografisi arkadaşlar. Bunları bilelim. Yani Şevket Süreyya Aydemir'i her şeyi geçiyorum. Kadro dergisini falan filan onu da geçiyorum. Bu iki tane biyografisi bile bizim için yeterlidir. Hem Atatürk'ü anlatmış olması hem de İsmet İnönü'yü anlatmış olması. Özellikle Tek Adam tabii ki önemli biyografi türünde.
Evet, gelelim arkadaşlar Oktay Akbal. Yani belki bu dönemde yine çok hani önemli sayabileceğimiz yazarlardan bir kişi arkadaşlar Oktay Akbal. Çünkü evet öğretici metinler içinde bunu veriyoruz ama roman, özellikle iki romanı, öykü, özellikle bir öyküsü edebiyatımız için çok çok önemli. Yani Oktay Akbal hem tarzı hem yazdıklarıyla hani bu döneme damgasını vurmuştur diyebilirim. Çok böyle bilinmese de sorularda falan geliyor arkadaşlar. Eserlerinde diyor Oktay Akbal, arkadaşlar sıradan insanların hayatını, dramını, gelenek ve görenekler karşısındaki tutumlarını işlemiştir. Ha, bakın farkı buradan da gelebilir. Diyor ki sıradan insan var. Sıradan insanın hayatını, dramını, gelenekler ve görenekler karşısındaki tutumunu. Yani arkadaşlar bireyi alıyor yazarımız, toplumun karşısına koyuyor. Hani toplumun ona dayattığı, öyle diyeyim, gelenek ve görenekleri karşısındaki tavrını, davranışını eserlerinde işliyor. Yani mesela özellikle Suçumuz İnsan Olmak romanda bunu çok güzel anlatmıştır. Dili nasıl Oktay Akbal'ın? Tabii ki sade, anlaşılır bir dil kullanmıştır. Zaten okunmasını da bu sağlamıştır, öyle diyebilirim. Oktay Akbal'da arkadaşlar şiirsel bir üslup varmış. Biyografik roman tarzı. Bakın şunun altını ben çizeyim. Biyografik roman tarzı ve de ben merkezli anlatım arkadaşlar. Bunu böyle yuvarlak için almak <laughs> istiyorum. Bu çünkü önemli. Özellikle bunda bu var. Yani ben, şair bir yazar pardon, kendisi de şeyin içinde, romanın ve öykülerin içinde. Eserleri arkadaşlar roman, Suçumuz İnsan Olmak önemlidir. Garipler Sokağı var, Yeşil Ev var, Düş Ekmeği var. Bir şunun altını çizelim arkadaşlar. Öykü, tabii ki en ünlü öyküsü arkadaşlar Önce Ekmekler Bozuldu. Böyle yine dediğim gibi hani sorularda karşımıza gelen öyküsü. Şöyle açalım. Bulutun Rengi, Yalnızlık Bana Yasak. Evet arkadaşlar bir de Aşksız İnsanlar diye bir öyküsü var.
Oktay Akbal bu şekilde. Arkadaşlar unutmayın, dediğim gibi ben merkezli olması, insanı işlemesi bu dönemde hem de çok iyi işlemesi. Suçumuz insan olmak, düş ekmeği, öykü, hikaye, önce ekmekler bozuldu, yalnızlık bana yasak ve aşksız insanlar diye bu eserleriyle karşımıza gelebilir. Hani öğretici olmasına rağmen çok da iyi, yani öğretici metinler içinde vermemize rağmen arkadaşlar çok da şey romanlar yazıyor. Ünlü roman, özellikle o iki öyküsü ve romanı. Şimdi arkadaşlar biz normalde şu dersle Cumhuriyet dönemini bitirmiş oluyoruz. Yani hikaye bitirdik, şiiri bitirdik. Hani bugün sondu, öğretici metinler kısmındaydık. Biz hani artık dediğim gibi Cumhuriyet edebiyatına veda ediyoruz. Bilmiyorum içinizde şu an hani bitirmiş olan var mı? Konu olarak var mı arkadaşlar bitirmiş olan?
Ben bitirdim hocam.
Doruk sen bitirdin.
Ben de
Güzel. Hümeyra mı dedi onu? Hümeyra da bitirmiş galiba.
evet.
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 Soru çözüyorsunuz değil mi arkadaşlar şu anda sadece?
Evet.
Çok güzel. Tamam.
Günlük deneme ve soru hocam.
Evet. Günlük deneme, branş denemesi.
Evet.
Evet.
Güzel. Tamam arkadaşlar dediğim gibi hani şuna da bakayım, unuttuğum bir şey olmasın. Ah, tamam. Arkadaşlar burada hani konumuzu bitirdik. Soru çözüm yapacağız kesinlikle. Özellikle çıkmış sorulardan çözeceğim size. Ama Cumhuriyet dönemine ve edebiyatı hani burada bir şekilde bitirmiş olduk. Tabii ki yüz yüze eğitim gibi olmadı. Onun farkındayız. Ama en azından hani YouTube'da var. Oraya bakabilirsiniz çok rahat bir şekilde önemli kısımlarını en azından. Tabii elinizde konu anlatımı kitaplar da var. O da soru çözerken mutlaka yanınızda bulunsun dediğim gibi. Çok faydası olur, hem de öğretir. Hani şunu söyleyeyim arkadaşlar, edebiyattan korkmanıza gerek yok. Bunu derslerde de biz konuşuyorduk. Kesinlikle edebiyattan korkmayın. 20'nin üzerinde net yaparsanız ki ben inanıyorum, çok büyük puanlar getirecek size. Anahtar sözcüklerle çözmeye çalışın. Bazen bir soruyu 5 saniyede çözüyorsunuz. Ki bunu görüyorsunuzdur da bence şu an soru çözerken. Yani mümkün olduğunca hani arkadaşlar korkmadan edebiyatın üzerine gidin. Ya yapacaksınız, hani ben inanıyorum. Çok da güzel bir puan alacaksınız. Benim düşüncem bu. Sizin söylemek istedikleriniz var mı arkadaşlar?
Hocam Cumhuriyet bittiğinde sizin notlarınızı PDF şeklinde atacaktınız. Onları sınıfın grubuna atar mısınız?
Evet, ben PDF'yi atacağım. Hem genel gruba hem bizim sınıfın grubuna atacağım. Ondan içiniz rahat olsun.
Hı hı. Tamam hocam.
Başka? Şevval bak yine gitmiş Hümeyra, görüyor musun? Bak şu an görüyorum, şeyde yok.
<laughs> Hocam o YouTube'dan tekrarını izliyor.
Değil mi? YouTube'dan izliyor. Evet. Başka arkadaşlar bana sormak istediğiniz?
Evet.
Peki, galiba yok. Tamam, inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Hem canlı, yüz yüze <laughs> bakalım artık.
İnşallah.
İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar ben size. Burada dersimi bitiriyorum. Kolay gelsin hepinize. Çok seviyorum hepinizi. Unutmayın bunu.
Görüşmek üzere.
Peki, hoşça kalın. Güle güle.